Bir diğer soruşturmamız İstanbul Ataşehir Belediyesi ile ilgilidir. 20.12.2021 tarihli onayla Ataşehir Belediye Başkanlığı'nın 1.1.2019 tarihinden itibaren personel, imar, ihale, yapı ruhsatları ile iş yeri açma ve çalışma ruhsatları iş ve işlemleri ile ilgili olarak özel teftiş yapılmıştır. Bu özel teftiş kapsamında Ataşehir Belediyesi DHKP/C çalışıyor başlıklı haberleri üzerine mülkiye müfettişliğince yürütülen incelemelerde belediyede ve iştiraki olan Atabel ve Ataber adlı şirketlerinde çalışanlardan toplam 125 kişinin silahlı terör örgütüne üye olmak, terör örgütü propagandası yapmak, silahlı yağmalamak, silahla yaralamak, resmi belgede sahtecilik, hırsızlık, dolandırıcılık, tefecilik, cinsel taciz, göçmen kaçakçılığı, uyuşturucu ve uyarıcı madde imal etmek, ticaretini yapmak, kullanmak gibi suçlardan kayıtlarının bulunduğu tespit edilmiştir. 2019 yılından önce işe başlatılmış olan 16 çalışanın terör örgütleriyle irtibat ve iltisakının olduğu, bunlardan 3 kişinin DHKP/C terör örgütüyle, 13 kişinin ise diğer terör örgütleriyle irtibat ve iltisakının olduğu, 2019 yılından sonra işe başlatılan 13 çalışanın kendisi veya birinci derece yakınlarının terör örgütleriyle irtibat ve iltisakının olduğu, bunlardan birinin DHKP/C, birinin FETÖ, 7'nin PKK/KCK, birinin TKEP/L, birinin TKP/ML, birinin MKP, birinin ise El-Kaide ile irtibat ve iltisakının olduğu tespit edilmiştir. Bu kişilerin Ataşehir Belediyesi'nin gizlilik içeren birimlerinde cinsel taciz suçundan kaydı olan kişilerin ise kadın ve çocukların yoğun olarak bulunduğu alanlarda hizmet sunan Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde, Kadın ve Aile Müdürlüğü gibi hiç çalışmaması gereken birimlerde çalıştığı görülmüştür. Sorumluluğu bulunan görevlerle ilgili olarak 27 Haziran 2022 tarihli savcılığa tevdi raporu düzenlenmiş, bakanlığımızca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştur.